Balım. Oğluşum. Çok mu sıcak? Çok sıcak evet oğlum. Çok sıcak. Bakayım. Pati ver. Balım. Aa, bak senin arkadaşın mı o? Aa, balım. Nerede? Nerede oğlum? Hadi buraya otur. Buraya otur. Gel. <laughs> Çok sıcak değil mi? Balımın arkadaşları neredesiniz? Balımın arkadaşları. Hadi gel içeriye geçelim. Koş koş. Çok sıcak. Koş. Koş koş. Koş.
Bunu çok merak ediyorum.
Hadi balım.
Ay, aşk aşk deme ya.
Hadi.
Kırat'ın yanında duran ya huyundan ya suyundan derler ya.
Balım.
Hani diyorum ki güzel de bu Esma'nın yanında takıla takıla hani sonra atar yapmasın bize.
Balım. Gel. Hadi yatmaya gidiyoruz.
Vallahi ben bekliyorum arkadaş.
Koş.
Yarın öbür gün bu kadın bizim ayağımızı buradan kesmeye çalışacak.
Gelsene oğlum. Gel su iç.
Babam kovmasın bizi.
Gel oğlum. Koş.
Yavaş, kim nereden kovacak?
Gel. Aa, balımın maması.
Okulun yorgunluğunu atıyorsunuz ha?
Gel.
Sizi görünce lise yıllarım geliyor aklıma.
Balımın maması.
15 yıl öncesine gidiyorum. İyi hadi.
Oğlum beni tınla biraz.
Görüşürüz okulda. Öpüyorum o varoş ama sevimli yanaklarınızla.
Hadi gel. Hadi.
İzel'cim ben artık kaçayım.
Hadi oğlum.
Tatlım ben eve gidince sana mesaj atarım vardım diye. Sen
Pert olmuş. Aa, kim gelmiş? Koş koş koş. Koş bak koş. Koş koş. Aa, balımın arkadaşı. Aa. Bak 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 Dzeko. Nerede balımın arkadaşı? Neredeymiş? Neredeymiş? Aa. Aa, balımın arkadaşı Dzeko gel. Bak buradaymış Dzeko. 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 Nerede oğlum arkadaşı? Nereye gitmiş? Aa. Tamam hadi içeri gir içeri. Koş.